Merhaba arkadaşlar. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah. Kesilen tüm kurbanlar kabul olsun. Edilen dualar kabul görsün. Rabbim hastalarımıza şifa versin. Kurban kesenlerimize tekrarını nasip eylesin. Kesemeyenlere kesmeyi nasip eylesin inşallah Rabbim. Ya Rabbim, şu mübarek gün yüzü suyu hürmetine tüm hastalarımıza şifa versin. Biz de bugün iyi dileklerimizi iletelim. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlayalım. Mübarek olsun. Herkese hayırlar getirsin. Hayırlı olsun inşallah. Rabbim zorda darda kimseyi bırakmasın. Ya Rabbim. Şu anda namaz kılmak için top atıldı arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız bir Kurban Bayramı geçirir herkes. Herkes için dileğim ancak budur. Herkese hayırlı olsun, mübarek olsun diyorum. Ben de nacizane böyle sessiz iyi dileklerimi ileten bir video çekmeye çalışıyorum. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın.